Çünkü 18, 19 Haziran günü. 19 Haziran ne oldu seçim? Bittikten sonraki sarılışı var. Bugün belki yönetici olmayabilir Ali Dürüst. Ama Duygun Yarsuvat döneminde de yöneticiydi. Başkan Duygun Yarsuvat'tı. Onlar dışarıdan gelmişlerdir Abdurrahim Albayrak'la beraber. O sene Hamza Hoca döneminde Galatasaray'ın şampiyon olmasında bazı konulara dalga kıran oldukları için o şampiyonluğu Galatasaray yaşamıştı. Fatih Terim'in de zaman zaman.
Ha bu şu.
Bakın bak şurada şimdi bak şimdi versin hemen bak.
Bravo Güven. Koray teşekkür ederim.
Görüyor musun bak Ali Dürüst'e sarılışını. Çünkü gerçekten Ali Dürüst onu çok sever bak. Birlikte çok şeyler paylaşırlar. Onun gençlik halini de çocukluk halini de bilir Ali Dürüst. Ve benim ölçüme göre uzun süredir piyasada yok. Galatasaray başkanlığında koymadı. Ama Burak Başkan'a buradan sesleniyorum. Mesela Ali Dürüst gibi bir ismin, efsane bir ismin Galatasaray içerisinde bir yapılanmada bulunması gerektiğini düşünüyorum. En azından Fatih Terim'le, çünkü Fatih Terim'le de araları çok iyidir Ali Dürüst'ün. Net söylüyorum. Sonuçta bu jenerasyon farkını ortadan kaldırabilecek, belki de dediğim gibi o akıl alanını Fatih Terim'i genişletebilecek, öfkelendiği anda da veya bazı kararlarda da Ali Dürüst kalkan olabilecek. Oraya ne ona dalga kıran olabilecek bir insan. Bu yönetimin böyle tecrübeli isimlere ihtiyacı var. Teknik heyetin de tecrübeli ihtiyacı var isimlere.
Sahada bir futbol aklı var ama bir de idari akıl lazım diyor.
Evet. İdari de akıl lazım. Evet, bravo.
Tabii ki yönetime saygı duyuyoruz.
Ya benim söylediğim bu.
Yönetime saygı duyuyoruz ama bir tecrübe şart diyorsun.
İsim var. Çünkü sonuçta ben de bak millet futbol direktörü olarak dışarıdan insan getiriyorlar.
Evet.
O getiren insanlar X takımı tutmuyorlar. Onların göre profesyonel bakışı. Onların başka bakışı yok. Ama Ali Dürüst bir ölçüde Galatasaraylı. Galatasaray'da şampiyonluk yılları yaşamış. 96-2000 yılının UEFA şampiyonluğu olan yöneticisi. Faruk Süren yönetimiyle beraber devam etmiş bir yönetici. O 5 yıllık süreç içerisinde. Sonra gelmiş bir daha şampiyonluk yaşamış. 2 yıl üst üste Ünal Aysal'la yaşamış. Zaten Ünal Bey'in en büyük hatası Ali Dürüst ve ekibi, Refik Arkan gibi ekipleri yönetimden gönderip başkan benim, ben istediğimi yaparım dedikten sonra Galatasaray'ı batırma noktasına getirmesidir. Ama bunlarla yola devam ederken Ünal Aysal şampiyon olmuştu. Duygun Yarsuvat'a bir daha gelmişlerdir. Bir daha şampiyon olmuşlardır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu Burak Elmas'ın uzak olduğu bir insan değil Ali Dürüst ismi. Bence idari tecrübe anlamında Galatasaray yönetiminin, genç yönetiminin tecrübe olarak çok önemli işler yapacaklarına inanıyorum. Bak söylüyorum. Bu kulübün başkanı Burak Elmas. Ali Dürüst'ün orada varlığı Burak Elmas'a asla zarar vermez. Çünkü onun abisi, sarılmayı gördün. Çünkü başkan sensin. Nasıl Duygun Yarsuvat başkansa, başkan olarak alınmışsa Burak Elmas da Galatasaray başkanıdır. Etrafındaki insanların şimdi birileri çıkar dolduruşta bulunur. Der ki ya Ali Dürüst gelirse falan. Hayır.
Bu akla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Galatasaray'ın.
Adnan Sezgin modeli mi?
Kimin? Adnan Sezgin futbolcu, bu sportif direktör modeli.
Önceden Adnan Sezgin. Direktör.
Ama daha üst düzey, yönetici gibi yukarıda bir yerde bulabilirsin.
Senin dediğin daha ileri aşama.
İçinde olmaz ama oturabileceğin, sohbet edebileceğin, çünkü Burak Elmas'ın zaman zaman düşüncelere dalacağı maçlar da olacaktır. Ekonomik yapı da olacaktır. Fatih Terim'in de olacaktır. Bu süreci en iyi aşabilecek onlarla birlikte, onlara en büyük asistleri yapabilecek sakinliğiyle ve üstelik de ketumluğuyla, yanlış anlama, Ali Dürüst'ün ağzından lafı kerpetenle dahi alamazsın. Ben çok net söylüyorum. Alamazsın. Ama Galatasaray'ın bu yapılanması, genç yapılanması içerisinde böyle tecrübeli, bilgili, şampiyonluklar yaşamış <clears throat> bir yöneticiye dışarıdan ihtiyacı var. Bir ağabey modeli olarak. Fatih Terim de bir arkadaş modeli olarak aynı jenerasyonlar Ali Dürüst'le. Çünkü Fatih Hoca'ya da destek vermek lazım. Çünkü büyük ağabey gibi Fatih Terim'in bir takım isteklerini yönetim belki tecrübe olarak algılayamayabilir. Bunun sıkıntılarını Fatih Hoca yaşayabilir ama bu sıkıntıları aşabilecek, en azından bu temasları kurabilecek, bu diyalogları kurabilecek, bu köprüyü kurabilecek kişi Ali Dürüst'tür.
Bir köprü. Öyle mi düşünüyorsun abi?
Benim düşüncem bu. Ben söylediklerimi söylüyorum. Yani ben Galatasaray Başkanı olsam hiç çekinmem. Ben Ali Dürüst benim çocukluğumu bilecek.
Belki Ali Dürüst, Ali Bey belki istememiştir abi.
Ya hiç belli olmaz. Kim ki bilemem. Benim aklım, ben fikrimi söylüyorum.
Anladım anladım.
Ben Ali Bey'in böyle bir teklifte Burak Elmas'ı kıracağını da asla düşünmüyorum. Fatih Terim'in de böyle bir teklifte kıracağını düşünmüyorum. Sonuçta herkes bir başarı istiyor. <coughs> Galatasaray 96-2000 ruhunu yakalıyorsa bu ruhun içerisinde başarılı olmuş insanları da bünyesine bulundurması gerekir. Bu sadece plan program yaparak olmaz. O günlerde yaşananları, o günlerdeki yaşanan güzellikleri, sıkıntıları, krizleri, kaosları, sevinçleri bilen insanları bünyesinde bulundurması gerekir. Ya bunlardan biri de Ali Dürüst'tür. Her dönemde geldiğinde Galatasaray şampiyonluk yaşamış ya. 4 yıl şampiyonluk, 2 yıl Ünal Aysal'la 6, Hamza Hoca'yla 7 şampiyonluğu var ya bildiğim kadar, yanılmıyorsam.
Şimdi sevgili Aykut, Galatasaray'ı yorumlayanlar, takip edenler Galatasaray'ın röntgenini iyi çekerler ama Levent abi 3 boyutlu MR çekti. Hakikaten <laughs> çünkü dinamikleri biliyor. İçerideki ilişkileri çok iyi biliyor. Yıllardır Levent abi kulübün içerisinde çok güzel özetledi. Ben de Burak Elmas'ın ki yeniliklere açık bir başkan profili var gördüğüm kadarıyla. Bir şey söylemişti seçim gecesi. Eşref Bey'le el ele poz vermişti değil mi? Onu sorduklarında bu dedi yeni bir şey değil ki zaten vardı. Biz geri getirttik dedi. Dolayısıyla burada hani yönetimde olmayan Ama camianın abileri diyebileceğimiz, büyükleri diyebileceğimiz, tecrübeye sahip, geçmiş dönem tecrübelerine sahip, bu ligi bilen yöneticiler. <laughs> Bu ligi bilen futbolcular vardır ya.
Evet.
Bu ligi bilen yöneticiler. Şimdi oradaki yöneticiler hakikaten çok değerli hepsi. Ama tecrübe parayla satın alınabilecek bir şey değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Bak dışarıdan da Ahmet Nur Çebi bunu yaptı.
Doğru söylüyorsun.
Dışarıdan arkadaşı, hiç para mara ilişkisi yok. Danışmanlık. Niye? Elini taşın altına sokan değerli kongre üyeleri vardı. Başkan geldiler böyle yapalım şöyle yapalım. Burada da olabilir ve Eşref Bey'le verdiği poz, bunlar zaten Galatasaray'da vardı. Biz geri getirdik sadece dedi.
Evet.
Bence de senin dediğin gibi biraz bu söylediklerini hakikaten çok iyi çektin MR'ı. Bu söylediklerine sıcak bakıyordur diye düşünüyorum.
Mesela bana sorsan Beşiktaş Başkanı Çebi ile de ciddi bir jenerasyon farkı var şeyde Sergen Yalçın arasında. Ama bunu kim kapatıyor? Kocadağ kapatıyor.
Evet.
Çünkü aynı jenerasyon yaklaşık olarak.
Tabii.
Çünkü onlar anlatmak daha farklı.
Onun dilinden anlıyor.
Ya tabii canım yani şimdi tabii bak ben samimi söylüyorum bunu net olarak görüyorum.
İdmana beraber gidiyorlar, beraber ayrılıyorlar belki tesislerden. Çeşme'de hep yanındaydı. Yani orada ev kiraladı o da.
Evet.
Emre Bey de. Uğruyordu yanına. Arkadaş gibiler ilişkileri. Bence doğru. Katılıyorum sana.
Mesela aynı şeyde Erol Hoca ile Ali Bey arasında. Yani yaşam tarzı olarak bilmiyorum bir jenerasyon birlikteliği yok. Emre ile de yok. Kaptan diyorsun. Bak sportif direktöre getirdiği insana kaptan diyorsun. Ali Bey de müdahale edebileceği, oturup konuşabileceği, daha rahat konuşabileceği bir teknik direktör getirdi Ali Koç. Pereira'yı getirdi. Pereira onun çalışanı gibi. Öbür türlü ona davranamıyorsun. Türk olan isimlere. Ama genelde doğru bir şey yaptı. Bir şeyler varsa beraber konuşabilecekler.
Tabii.
Bundan daha güzel bir şey yok. Ben söylediğim gibi bunu ben geçmişte de söyledim. Skibbe ve kariyer diye bir yazı yazmıştım. Skibbe Galatasaray'a geldiği zaman kariyer olarak Galatasaraylı oyuncularının çok gerisindeydi.
Evet.
Onlar başarılı olmuşlardı.
Evet.
Dünya uçusu olmuş kadrolar vardı ellerinde. <clears throat> Ve Skibbe o şeyle Galatasaray'da özellikle tabii Avrupa uçusu olmuş oyuncular vardı.
Düşük profil kaldı. Düşük profil kaldı.
Bunları hükmedemez dedim, hükmedemedi. Hükmedemedi. Galatasaray takımı Antalya'da kamp yapıyor. Futbolcular yağ satarım, bal satarım oynuyorlardı. Skibbe döneminde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle disiplinsiz bir ortam olabilir mi? Yani gelen anlamda şunu söylemeye çalışıyorum. Otorite başka bir şey. Aynı sıkıntıyı Kallili oyuncular yaşadılar. Kalli cezalar verdi oyunculara. Lincoln'e falan arkadaşlar görüşmüş diye. Kalli 70 yaşında, futbolcu 25 yaşında. 70 yaşında getiremez. Ama Fatih Terim'in de bu jenerasyon farkını oyuncular üzerinde mutlaka ki sağlayabilecek, onu arada katalizör olacak oyuncular arasında bunu Necati ile veya nedir onun adı bizim Selçuk'la beraber halledemez.
Selçuk.
Çünkü onlar eski futbolcuları. Oraya dediğim gibi Bülent Ünder tarzı biri yardımcısı olması lazım. O kalitede biri olması lazım orada. Fatih Hoca'nın buna da ihtiyacı var. Zaman zaman bazen oyunculara bunları iletebilecektir. Her şeyi birebir bir teknik direktörün hepsi çözemez.
Ama baktığın zaman şöyle bir baktığın futbolcu, İtalyan milli takımına bakıyorsun. Arkadaki 4 tane Mancini ve ekibe bakıyorsun. Efsaneler var ya.
Onun arkasında
Yani.
biz Manchester City ile Beşiktaş'ın bir maçı vardı abi.
Kimler yok ki orada? Vialli var.
Allah.
Avusturya Innsbruck'ta. Basın tribünde yer bulamadık kendimize. Hepsi Mancini'nin ekibi, teknik ekibi.
İtalyan.
Laptopları açmışlar işte.
Tabii.
Analizler, analizler. Aşağıdaki adamları saymıyorum.
Tabii. Düşünebiliyor musun?
Böyle geniş.
Bravo.
O zamanlar böyle bir kadroyla gelmem mümkün değil. Kulüpler der ki ne yapıyorsun ya, kaç tane adamla geliyorsun derler.
Ya benim söylediğimi anlatabildim mi? Tecrübe çok önemli. Fatih Hoca da sesleniyorum. Hocam tek başına sadece bu ekiple bütün bir ligi götüremezsin.
Peki.
Her şeyi ben yaparım diyemezsin hocam. Diyemezsin. Çok net söylüyorum. Senin daha çok düşünmene, daha çok üretmene, daha çok yaratıcılığına ihtiyacı var Galatasaray'ın. Sen bunlara tamamen konsantre olmak için bu tecrübelere Galatasaray'ın hem yönetiminin hem de Fatih Hoca'nın kendisinin bu tecrübe kapılarını açması gerekiyor.
Hem zaten tek başına da yorulur hoca diyorsun.
Kesinlikle.